Ya Rabbi sana şükürler olsun. Telefonda arayarak, sosyal medyadan yazarak yüzlerce sevdiklerimize minnettarım. Beni son derece mutlu ettiniz. Şükürler olsun bugüne kadar biriktirmiş olduğumuz dostlarımızı bugünlerimizde hep yanımızda gördük. Allah nasip ederse Rabbim beni sizlere mahcup etmesin. Sinop sevdasıyla çıktık bu yola. Sonu ölüm de olsa değer bu sevdaya. Nazarımız olsun bugün. Zaferimiz on dört Mayıs'ta. Evet, geleceğimizin teminatı çocuklarımız yolumuzu kesti Sinop sokaklarında. Beni de havaya soktular. Hepsine birer tane imza talep ettiler. Karşılıksız bu sevgiyi bırakma, bırakamazdık. Hepsi için, Sinop için, geleceğimiz için mücadele edeceğiz. Yılmayacağız, yorulmayacağız, başaracağız.